Merhaba Koç burcu ve özellikle de yükselen burcu Koç olanlar, iki bin yirmi beş yılının gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere video çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz iki bin yirmi beş yılına. Hemen yılın başından itibaren kadersel düğümler artık Koç ve Terazi ekseninden, yani sizin burcunuzdan çıkarak Başak ve Balık ekseninde transite başlıyor olacak. Bu eksendeki transit sizi artık kadersel plandaki dönemeçlerin, kadersel plandaki kararların daha çok sağlığınızla ilgili, iş hayatıyla bağlantılı noktalara evriliyor olacak. Bu süreçte bir buçuk yıllık zaman dilimi, adeta iki bin yirmi beşin tamamı ve iki bin yirmi altının ilk partı diyebiliriz. Sizi kadersel planda iş koşullarınız, iş şartlarınız, iş arkadaşlarınız ya da böyle sağlıkla ilgili hep ihmal ettiğiniz, hep hem hasır altı yaptığınız, hep bir şekilde böyle göz yumduğunuz konuları biraz daha gün yüzüne çıkaracak. Burada iradenizin daha minimal olduğu kadersel planda bir takım tutulmalara çekiliyor olacaksınız. on iki Ocak'tan itibaren yıl boyunca kadersel düğümler size daha çok şu alanlarda gündemler yaşatacak. Sağlığınız, iş koşulları, biraz da böyle perde arkası gizli saklı olaylar, birilerinin niyetlerini fark etmekle ilgili konular, birilerinin maskelerinin düşeceği etkiler sunuyor olacak. on dört Mart'taki ay tutulması, yedi Eylül'deki ay tutulması ve yirmi bir Eylül'deki güneş tutulması size adeta bu eksendeki bu konularla bağlantılı bir takım farkındalıklar yaşamanıza neden olacak. Ve bu süreçte hani güzel olan yanı şudur bu sürecin. Böyle biraz daha hani içsel huzurunuzu dengelemek adına niyetlere daha evrileceksiniz. Yani kendi vicdanınız, kendi içsel huzurunuz adeta bu süreçlerde daha ana gündeminiz olacak. Somut dünyadaki koşturmacalardan ziyade biraz daha kendi içinizdeki huzura odaklı olacağınız, böyle biraz vicdanınıza odaklı olacağınız, biraz daha kendi konforunuzu baz alarak yapacağınız hamleler sizi bekliyor olacak iki bin yirmi beş yılı boyunca ve bu alanda bir takım tutulmalar gerçekleşecek. Bir diğer tutulma ise yirmi dokuz Mart'taki güneş tutulması. Bu direkt sizin burcunuzda gerçekleşeceği için aslında hayata dair yepyeni başlangıçlar ve buna dair niyetler içerisinde olacağınız. Ancak burada biraz ufak tefek problemler, pürüzler, göz ardı edilecek konular ya da çok fazla farkındalığınızın hani böyle bir şekilde tam gelişmediği bir yeni başlangıç aşamasında olacağınızı söylüyor. Çünkü bu tutulmanın hani olduğu zamanlarda biraz böyle retrolar filan aslında bu tutulmayı biraz gölgeleyecek. O nedenle e, hayata dair yapacağınız yeniliklerin içerisinde çözülmesi gereken bir takım problemler olası duruyor. Kadersel plandaki bu tutulmalar e, sizi daha çok bu alanlarda etkileyecek. Yılın böyle adeta arka planında e, böyle daha derinden hissedeceğiniz gündemler bunlar olarak duruyor. Sonra biraz daha detaylara gelecek olursak, Jüpiter artık İkizler Burcu'ndaki transitin iki bin yirmi beş yılında tamamlayarak Yengeç Burcu'nda transite başlar olacak dokuz Haziran'dan itibaren.
dokuz Haziran'a kadarki zaman dilimi, yani adeta iki bin yirmi beşin ilk partı, size daha çok yakın çevre ilişkilerinizle bağlantılı bir takım fırsatlar veriyor olacak. Belki bir sınava hazırlanmak, bir mülakata hazırlanmak ya da kardeşlerinizin hayatıyla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Varsa bir problem, bu problemleri giderici güzel sonuçlar verecektir bu transit. Bu dönem bir taşıt almak, elden çıkarmak ya da böyle mevcut taşıtlarla ilgili konularda fırsatlar yakalamanıza da neden olacaktır. Bu Jüpiter'in, bu şanslı, bereketli gezegenin bu noktadaki transiti. Özellikle böyle sınava hazırlanan ya da bir takım böyle mülakatlarla işleri olan bir bireyseniz size çok ışık tutuyor diyebilirim. Yani yılın ilk altı ayını bu bağlamda fırsatlarla dolu, siz değerlendirdiğiniz ölçekte güzel sonuçlar elde edersiniz. Diğer insanlara nazaran daha çabuk süreçleriniz ilerler. Bu örneğin bir vize başvurusu olabilir, bir mülakat, yazılı sözlü evrak, belgelerle bağlantılı konularda bir takım böyle süreçler daha kolaylıkla ilerleyecektir. Sonrasında dokuz Haziran'dan sonra yılın ikinci partı diyebileceğimiz zaman diliminde Jüpiter Yengeç burcunda transite başlayacak. Bu da sizin aslında hani o Jüpiter şanslı bir gezegendir ama Yengeç'te iken daha da double bir şans verir. Yani adeta en güçlü, kendini en iyi ifade ettiği bir burçta olacak. Ondan eviniz, yuvanız, yaşam alanlarınızda size bir takım fırsatlar. Ama bunlar böyle ufak tefek basit fırsatlar ya da basit şanslar değil. Büyük şanslar, büyük fırsatlar sunuyor olacak. Ee, yükselen Koç burcu, burcu iseniz böyle büyük bir eve taşınmak adına yoğun bir etki verecektir. Hani böyle üç artı bir bir ev planlıyorum derken böyle dört beş artı bir daha büyük bir evin içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Mülklerle ilgili, gayrimenkulle ilgili, arsa, arazi, toprakla ilgili fırsatlarla dolu bir transiti gösteriyor Jüpiter buradaki yerleşimiyle. Ve yılın ikinci partı biraz daha huzurlu olmak adına güzel böyle bir zaman dilimi, yani içsel huzurunuzun yerinde olacağı bir zaman diyebilirim. Kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir zaman. Burası biraz mutluluğun noktasıdır. Hani böyle daha mutlu olmaktır, daha huzurlu olmaktır. Hani bu bağlamda böyle güzel bir etki sizi bekliyor olacak. Babanın hayatı ya da baba soyundaki insanlarla bir takım ilişkileriniz, işbirlikleriniz ya da ortaklıklarınız vesaire var ise bu dönem yine çok şanslı, güzel büyüme ve yol kat etme adına olumlu bir zaman dilimi ya da babanın sağlığı, hayatı ile ilgili bir takım problemler var ise bunları da giderici güzel gelişmeler yaşanabilir. Burası en nihayetinde yaşamımızdır. Yaşamımızda böyle olumlu, güzel gelişmelerin, içsel huzurumuzu bulacağımız böyle olumlu tetiklenmelerin olduğu bir zaman dilimi. Sonrasında Satürn'ün sizin burcunuza şöyle bir dokunuşu olacak bu yıl. Ama asıl iki bin yirmi altının Şubat'ıyla sizin burcunuzda transite başlayacak. Ancak bu iki bin yirmi beş yılında yirmi beş Mayıs ile bir Eylül tarihleri arasında bir derecede böyle bir gidecek, sonra tekrar geri hareketi derken aslında yaz ayları boyunca diyebiliriz. Yani Mayıs'tan başlayacak Eylül ayına kadar sizin burcunuza bir dokunuş olacak. Satürn hep böyle öğretici, hani bir takım farkındalıkları bize böyle tattıran bir gezegen olarak bilinir. Ve biraz da zorlayıcıdır İşin esasında kişiyi biraz zorlayarak bir şeyleri öğretir. Ya da kişiyi biraz zor durumda bırakarak farkındalığının daha artmasına e, sebep olur. Satürn buradaki transiti böyle çok hani tüm koçları etkilemeyecektir muhtemelen. Yani özellikle Koç burcunun ilk on gününde doğduysanız, hatta ilk beş gününde doğduysanız daha yoğun böyle bir etki verir. Bu dönem böyle biraz sağlıkla ilgili bozulmalar olabilir. Böyle sağlığınız ya da ihmal ettiğiniz bir takım işte kan değerleriniz vesaire var ise bunlar bu dönem biraz daha hayat kalitenizi olumsuz yönde etkileyebilir. Bu bağlamda biraz daha zorlanabilirsiniz. Satürn burada aslında bu transiti ile size iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekizli yıllarda hangi konularda zorluk yaşayacağınız ya da hangi konuları böyle fragman şeklinde problemini fark edeceğiniz böyle bir ön fragman hazırlıyor olacak adeta. Yani iki bin yirmi beş yılının yaz ayları size sonrasındaki üç yılda hangi konularla ilgili problem yaşayacağınız şöyle bir fragmanmış gibi gösterilecek diyebilirim. O nedenle hayata dair çok böyle kritik kararları almakta fayda var. Yani çok fazla emin olmadığınız, böyle fevri bir şekilde alacağınız kararlar sonrasında olumsuz sonuçlar doğurabilir. Bu dönem böyle biraz öfkeyle kalkan zararla oturabilir e, diyebileceğim böyle bir tabir var. Size bunu biraz hissettirecek bir etki olarak e, duruyor. Bir diğer konu da yükselen yöneticiniz olan Mars hemen yılın başlarında retro harekette olacak. Bu da böyle aslında iki bin yirmi beşin ilk aylarındaki böyle biraz daha böyle hayata dair fevri, aksiyonda olduğunuz ya da böyle gereksiz güç mücadelelere girdiğiniz, çok böyle acele aldığınız kararların böyle hemen iki bin yirmi beşin ortalarında belki bir takım hamlelere döküyor olabileceğinizi, bu hamlelerin uzun vadede biraz sizi strese sürükleyebileceğini söylüyor. Hani unutmayalım ki Satürn zor bir gezegen ve hani transitte böyle otuz yılda bir geliyor bir burca. Şimdi Koç burcuna geliyor olmuş olması aslında fevri, öfkeli ve böyle aceleyle yaptığınız her şeyde yanılabileceğinizi, öfkenin uzun vadede olumsuz sonuçlar doğurabileceğini ya da çok aceleyle, hani acele işe şeytan karışır, böyle her şeyi aceleyle yapmanın kişiye böyle daha olumsuz tezahürlerinin olacağı bir takım farkındalıklar yaşatmak adına size böyle uğruyor olacak. Bu yaz aylarını o nedenle biraz daha dikkatli geçirmenizi öneririm. Ve e, sevgili Koç burcu ve yükseleni Koç olanlar, bu transit size aslında olgunluğun en zirve boyutunda yaşatacaktır e, ileriki süreçlerde. Bunun ön fragmanında belki alacağınız bir karar uzun vadede çok streslerle olgunlaşmanıza neden oluyor olabilir. Bu ne olabilir? Örneğin bir boşanma, hani bir fevri bir kararla örneğin bir boşanmayı aktive etmişsinizdir.
Ya da böyle hani çok aceleyle bir evlilik kararını ya da aktif etmişsinizdir. Ya da böyle hayatta çok böyle kritik bir döneme işte böyle bir iş değişikliği, keskin bir hamle yapmışsınızdır. Birilerine öfkelenerek yapmış olduğunuz şeyler en çok size zararı dokunacaktır diyebilirim. Bu dönem e, özellikle böyle aile içindeki insanları dinlemenizi öneririm. Ehil insanları dinlemenizi öneririm. E, kendi ebeveynleriniz ya da eşinizin, evliyseniz eşinizin ebeveynlerini daha sıklıkla dinlemenizi öneririm. Çünkü böyle aile noktasında şanslı bir gezegen transiti olacağı için size aileymiş gibi, yuvaymış gibi hissettiren insanların telkinleri bu dönem size daha fazla ışık tutacaktır e, diyebilirim. Size biraz uzun değindim e, ancak böyle Koç burçları için iki bin yirmi beş yılın e, hayata dair huzuru daha çok içinizde bulacağınız, dış dünyayla bağlantılı böyle fevri ve öfkeli olmanın uzun vadede olumsuz sonuçlarını hissedebileceğiniz etkiler barındırıyor. O nedenle daha sakin, daha dingin ve daha diplomatik bir yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle çok keyifli bir yıl olur umarım sizin için.